Arkadaşlar merhaba. Bugün size ejder meyvesi nasıl saksıda, evde saksıda nasıl yetiştirilir onu söyleyeceğim. Önce toprağımı dere kumu, çakıl taşı, perlit, ponza taşı, bahçe toprağı bunlarla karıştırıp sonra saksıya yerleştirdim. Ve bunun üzerinde böyle bir eklemesi vardı. Ben bunu kestim. Kestikten sonra bu uçlarını böyle bıçakla alarak burasını incelttim. Ve ben bunu 2 gün dışarıda bekleteceğim kuruması için. Kuruduktan sonra bunu tekrar buraya bu şekilde açarak yerleştireceğim. Umarım olur. Arkadaşım yapmıştı. Arkadaşımın 2 senede meyve verdi. Umarım benimki de verir. Vereceğini düşünüyorum. Çünkü bayağı bir olan bir şey bu. Evlerde oluyor genelde. Arkadaşımınki çok güzel oldu. Benimki de olur diye düşünüyorum. Ve sizler de denerseniz, yaparsanız neden olmasın? Herkes yapıyor. Evde yetişmeyecek diye bir şey yok. Evde de yetişebilir. Ve bunları böyle yetiştirerek evimizde kendimiz ejder meyvemizi yapabiliriz. Ve umarım olacağını düşünüyorum. Videonun sonunda beğen yaparsanız mutlu olurum. İyi günler diliyorum.